Selam arkadaşlar. Bu konumuzda BIOS sürümünü 6 farklı yöntemle nasıl öğrenebiliriz ve BIOS güncel değilse nasıl güncelleştirebiliriz bunu göstereceğim. BIOS güncel değilse neden güncelleştirmeliyiz? Bilgisayar performansının artması için, bilgisayarda oluşan bazı hataları düzeltmek, yeni nesil işlemcilerde uyum sağlamak, bazı donanımların düzgün çalışmanı sağlamak için BIOS'u mutlaka güncelleştirmeniz gerekir. BIOS'u güncelleştirmeden önce mutlaka kullandığınız sürümü öğrenin. Güncel değilse güncelleştirin. Kafanıza göre yaparsanız eski sürüm veya yanlış sürüm kurmaya kalkabilirsiniz. BIOS güncellenirken dikkat etmeniz gereken kurallar vardır. Bunlardan birincisi, BIOS güncellenirken hiçbir işlem yapmayın. Herhangi bir klavyeden herhangi bir tuşa basmayın. Laptop kullanıyorsanız şarjda takılı olsun. Anakartınızın markası neyse anakartınızla uyumlu BIOS güncelleştirmesini indirmeniz gerekir. Komutlar ile BIOS sürümünü öğrenmenin birinci yöntemi PowerShell'i veya PowerShell ise yönetici olarak açalım. Veya yönetici olarak açtıktan sonra BIOS sürümünü öğrenmek için şu komutu yazalım. Komutumuzu tekrar edelim. Get-VMI object boşluk tire class class'ı win32 alt tire BIOS boşluk dik çizgi boşluk select tire object boşluk sm bios bios versiyon yazdıktan sonra enter tuşuna basarsak bize kullandığımız BIOS versiyonunu gösterecektir. Komutu yanlış yazarsanız hata verecektir. Yazım kurallarına dikkat etmeniz gerekir. Şu anda bilgisayarımda kurulu olan BIOS sürümü bu kısımda yazmaktadır. CD CN54WW versiyonuymuş. Birinci yöntem bu şekilde öğrenebilirsiniz. Bu komutun alternatif olarak şu şekilde yazabilirsiniz. Yukarı ok tuşuna bastığımız zaman komutumuz çıkacaktır. Ben PowerShell ise yönetici olarak açtım. Bu pencerede komut yazmak biraz daha kolay olacaktır. Bu kısımda sadece değiştireceğimiz yer get VMI object yerine cim instance yazabiliriz. Bize aynı sonucu verecektir. Yine klavyeden yukarı ok tuşuna bastığımız zaman komutumuz çıkacaktır. Şu şekilde de sorgulama yapabiliriz. Buradan class'ı siliyorum. Dursa da olur, fark etmez. SM BIOS BIOS versiyonu da siliyorum. Bunun yerine yıldız simgesini kullanıyorum. Komutumuzu tekrar edecek olursak get-cim instance boşluk win32 alt BIOS boşluk tire dik çizgi boşluk select tire object boşluk yıldız simgesini uyguladığımız zaman bilgisayarımızda var olan birçok özelliğe ulaşmış olacağız. Enter tuşuna basalım. Komutumuzu uyguladığımız zaman birçok özelliğe ulaşmış olduk. Name ve caption kısmında BIOS sürümünüz yazacaktır. Aşağı kısımlarda bilgisayarınıza ait birçok özelliğe bu komutla ulaşmış olursunuz. Bu öğrendiğiniz BIOS versiyonlarını not alın veya pencere açık kalsın, önemli değil. Bunu PowerShell ile alternatif olarak CMD komutlarıyla da yazabiliriz. Bunu nasıl yapabiliriz? CMD yönetici olarak açalım. Vmix boşluk BIOS boşluk get boşluk sm BIOS BIOS version yazdığımız zaman Enter tuşuna basalım. Aynı sonucu verecektir. Birinci yöntem bu şekilde uygulayabiliriz. İkinci yöntem yine CMD yönetici olarak açalım ve şu komutu uygulayalım. System info yazıp Enter tuşuna bastığımız zaman bilgisayarımıza ait birçok özelliğe ulaşmış olacağız. Bunlar arasında da BIOS sürümümüz olacaktır. Enter tuşuna basalım. İkinci yöntemde ise bu şekilde ulaşabiliriz BIOS versiyonuna. Hemen üçüncü yönteme geçelim. Üçüncü yöntemde ise arama butonuna msinfo 32 yazalım ve komutu çalıştıralım. Üçüncü yöntemde ise bu şekilde ulaşabiliriz. Hemen dördüncü yönteme geçelim. Dördüncü yöntemde ise arama butonuna regedit yazalım ve çalıştıralım komutumuzu. Şu yolu takip edelim. Bu kısımdan bilgisayarınıza yüklü olan BIOS versiyonuna ulaşabilirsiniz. Dördüncü yöntemde bu şekilde. Hemen beşinci yönteme geçelim. Yine arama butonuna dxdiag komutunu yazıp çalıştıralım. Tanı aracı açıldığı zaman sistem bölümünden BIOS sürümünü öğrenebilirsiniz bu şekilde. Beşinci yöntem de bu şekilde. BIOS sürümünü öğrendikten sonra yapmamız gereken BIOS güncel olup olmadığını kontrol etmemiz gerekir. BIOS güncel değilse 3 farklı yöntemle güncelleştirebiliriz. Birinci yöntem, bazı markalarda örneğin Asus, Lenovo gibi kendi uygulamalar var. Tüm sürücüleri bu uygulamalar otomatik olarak güncelleştirmektedir. Anakartınız eski ise bu uygulamaları indirip kurmaya izin vermeyebilir. Bu uygulamaları Microsoft Store mağazasından edinebilirsiniz. Asus bilgisayarlarda My Asus uygulaması ile güncelleştirmeleri şu şekilde edinebilirsiniz. Lenovo bilgisayarlarda ise Lenovo Vantage uygulamasıyla şu şekilde güncelleştirmeleri kontrol edebilirsiniz.
Anakartınız eski değilse mağazadan şu şekilde indirebilirsiniz. Lenovo Vantage yazdığımız zaman uygulamayı indirebilirsiniz. Asus için My Asus yazdığımız zaman uygulamayı edinebilirsiniz. Birinci yöntem bu şekilde yapabilirsiniz. İkinci yöntemde ise anakart marka üreticisinin web sitesine giderek elle indirip kurmayı gerçekleştirebiliriz. Örneğin anakart marka modelinizi yazarak marka modeli girerek sürücü ve yazılımlar kısmından indirme işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz. Anakart marka modelini bilmiyorsanız daha önce görsel hazırlamıştım. Anakart marka ve modelini nasıl öğrenebiliriz? Bunu videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bu videodan faydalanabilirsiniz. Örneğin burada sürücüler ve güncelleştirmeler kısmında BIOS yazacaktır. Buradaki sürümle öğrendiğimiz sürümü karşılaştırmanız gerekir. Güncel değilse indirip kurmanız gerekir. Güncel ise herhangi bir işlem yapmanız gerekmez. Bu kısmı genişlettiğimiz zaman BIOS versiyonu yazacaktır. CD, CN, 54VV. BIOS'umun güncel olduğunu görüyorum. Benim herhangi bir işlem yapmam gerekmez. Bu şekilde anakart üreticinin web sitesine giderek öğrendiğiniz BIOS versiyonunu karşılaştırarak güncel değilse elle indirip kurma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Bu kısımda dikkat etmeniz gereken doğru işletim sistemini seçmeniz gerekir. Hangi işletim sistemini kullanıyorsanız o sürüm ve mimariyi seçmeniz gerekir. İkinci yöntemde ise bu şekilde indirip gerçekleştirebilirsiniz. Hemen üçüncü yönteme geçelim. Üçüncü yöntemde ise bazı marka modeller USB ile BIOS üzerinden güncelleştirmeye izin veriyor. Örneğin Asus bilgisayarlar gibi her bilgisayarın BIOS tuşu ve BIOS ayarı farklıdır. Örneğin Asus'un 30 modeli varsa bu modeller arasında bile BIOS arayüzü kullanımı değişmektedir. Bunun için tam emin değilseniz sitesinden BIOS ayarlarına bakabilirsiniz. Sitesine gidelim ve kontrol edelim. Bu kısımdan modeli aratalım. Sağ kısımdan sürücüler ve araçları seçelim. Videoyu çektiğim an itibariyle bu şekilde ulaşabilirsiniz. Web sitesi güncellendikçe arayüz kullanımı değişmektedir. Bunu da belirteyim. Bu ekran geldiği zaman BIOS Firmware seçelim. Buradan modelini seçmeniz gerekir. Bu kısımdan yanlış model seçerseniz yanlış BIOS sürümü indirmeye kalkarsanız bunun da ciddi sorunlar olur. Bu yüzden marka modelini tam emin olduktan sonra indirme işlemini gerçekleştirin. Bu kısımda baktığımız zaman bize iki tane indirme sunuyor. Bir tanesi Setup Exe şeklinde, diğeri ise USB üzerinden güncelleme sunuyor. BIOS for Asus EZ Flash Utility yazan kısım ise USB ile güncelleştirmemizi sağlar. Bunu indirelim. Anakartınız eski ise bazen bu kısımda tek indirme seçeneği de sunabilir veya birden çok BIOS sürümü olabilir. En son güncel BIOS sürümünü indirmeniz gerekir. İndirme işlemini gerçekleştirdikten sonra bunu zip dosyasından çıkartalım.
Bundan sonra yapmamız gereken işlem boş bir USB takmanız gerekir. Neden boş dedim? Biçimlendirme yapacağımız için içerisindeki tüm veriler silinir. Bunun için içerisinde önemli verileriniz varsa yedekleyin. Yoksa bunu biçimlendirerek ön yüklenebilir USB yapmamız gerekir. Örneğin biçimlendirmenin bir yöntemi, üzerinde sağ tıklayalım. Biçimlendir. Gelen ekrandan dosya sistemi anakartınız UEFI desteği varsa FAT32'yi seçmeniz gerekir. UEFI desteği yoksa NTFS formatını seçmeniz gerekir. Yeni nesil işlemcilerde tüm anakartlar UEFI desteği var. Bu yüzden FAT32 olarak seçiyorum. Başlat diyelim. Tamam diyelim. Biçimlendirme işleminin ardından bu ekrandan çıkalım. USB'mizi açalım ve içerisine çıkarttığımız bu dosyayı atalım. İşlemleri gerçekleştirdikten sonra BIOS'a girip güncelleştirmeyi gerçekleştirelim. Her bilgisayarın BIOS tuşu ve BIOS ayarı farklıdır. Örneğin ASUS 11. nesil işlemciye sahip bilgisayarlarda BIOS tuşu F2'dir. BIOS'a girip şu adımlar ile BIOS güncelleştirmesini gerçekleştirelim. Bu şekilde güncelleştirmeyi gerçekleştirebilirsiniz. Bu eğitim videomuzda BIOS sürümünü 6 farklı yöntemle nasıl öğrenebiliriz ve 3 farklı yöntemle nasıl güncelleştirebiliriz bunu gösterdim. Umarım faydalı olmuştur. Bir eğitim videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.